Barış ve Demokratik Toplum süreci devam ediyor. Önderliğin başlattığı yirmi yedi Şubat'ta ilk açıklamasıyla, ilk çağrısıyla başlattı ve bugün hala devam eden bir süreç var. Bir yılını neredeyse geride bırakacak e, bu süreç. Ancak bununla beraber iktidardan doğru henüz atılmış adımlar da yok. E, Meclis Komisyonu bugün on üçüncü kez toplandı ama bu görüşmelerden, toplantılardan somut bir e, bir sonuç da çıkmış değil henüz. E, Siz öncelikle geldiği aşamayı, devam eden görüşmeleri, bu son bir yıllık süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında dünkü görüntüler, dünkü meclis konuşmaları biraz daha onların ne yapmak istediklerini, bir yıllık süreç içerisinde hangi e, amaçladıkları ve neler yapmak istediklerini biraz ortaya serdi. Şimdi dünkü meclis aslında biraz daha görüşmeleri bir Ekim iki bin yirmi dörtte başlayan bir süreç olarak ele alınıyor. İşte içeride iç barışı sağlama, içeride giderek beka sorunu olarak dışarıdan gelecek Orta Doğu'daki çatışma, Türkiye'ye yönelik tüm operasyonları ya da müdahaleyi boşa çıkartmak için Türkiye derin devleti ya da Türkiye devleti tarafından devlet aklı temelinde bir müdahale, yeni bir süreç başlatma. Şimdi aslında bu süreç neydi? Türk-Kürt kardeşliği temelinde yeniden asli unsur olarak Kürt halkıyla yeniden bir görüşme ve bunun içinde Kürt sorunu çözme. E tabi Kürt sorunu çözmek için de acil olarak savaşın elli iki, kırk bir yıldır devam eden e, savaş sorununa yönelik Devlet Bahçeli de açıklamalar yaptı. Öncelikle Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan için e, belirttikleri vardı. Neydi? Dedi ki gelsin mecliste konuşsun, siyasete katılsın, bu şekilde yeni bir süreç başlatsın. Ondan sonraki süreç ne oldu? Tabii Kürt Özgürlük Hareketi de buna yönelik başta Kürt Halk Önderi tarafından Önder Apo açıklamalar yaptı. Açıklamalar yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla birlikte yeni bir zirveye ulaştı. Aslında her tarafta savaş, bir tarafta Suriye'ye yönelik büyük, her tarafta büyük bir müdahale var. Suriye'ye yönelik var, Orta Doğu'da var. Ee, İsrail her tarafta Gazze'de büyük bir çatışma içerisinde. Buna rağmen e, savaş sürecini, çatışmalı süreci, barış sürecini evrilmek isteyen Önder Apo'nun çağrıları oldu.
Evet.
Daha sonra yapılan işte ateşkesler, tek taraflı ateşkes, çatışmasızlık sürecini derinleştirme, P K K'nin yeniden feshi ve dönüşümü ve silahlı mücadeleden demokratik siyasete dönüşüm ve sonuçta da böyle ardı sıra devam eden demokratik toplum grubunun başlattığı yeniden bir süreç oldu. Şimdi bu süreç neydi? Tüm bunlarda Kürt Özgürlük Hareketi bu barışçıl, demokratik süreç eğer olacaksa üzerine düşen tüm sorumlulukları yerine getirdi.
Evet.
Ama buna rağmen şimdi bu tek taraflı. Bir taraftan müzakereye dönmesi gereken, giderek görüşmeler yapılması gerekiyor. Çünkü bir savaş var, savaş durduruldu. Belli bir çatışmazlığa gidildi. Ama sorunu çözebilmesi için komisyon ve Önder Apo ile yapılan görüşmelere ilişkin gerekli adımların ilki ne olması gerekiyordu? Belki tartışılacak. Türkiye devleti üzerine düşeni yapmadı. Tabii daha sonra neydi yapması gerekenler çoktu. E, verdikleri sözler vardı. Yani yapmaları gereken derdi ne söylediler? Verdikleri söz neydi? Önder Apo gelsin meclise konuşsun. Oldu mu? Olmadı. Demek ki burada verdikleri sözlere göre hareket etmeyen, zamana yayan, böyle e, sürekli böyle bir e, beklediler Amerika ile görüşmeleri. Dediler biz e, Mayıs ayında yaparız, Haziran ayında bize Beyaz Saray'da görüşmeler ver. En sonunda işte e, e, yapılan görüşmeler neredeydi? Birleşmiş Milletler görüşmeleri sonrasında ona görüş Erdoğan, Trump görüşmeleri yapıldı. Fakat orada çıkan sonuçlara göre de öyle çok zamana yayarak bu süreci kendileri istedikleri gibi bir sürecin ne olabileceğini dünkü Erdoğan'ın görüş konuşmalarında bir tekrar vardı.
Evet. Aslında sahip çıkan bir dil görünüyordu ama bir yandan da durağan, hiçbir adım atılmayan bir süreç söz konusu. Yani bir sürece dair somut bir söz de etmedi aslında dünkü konuşmasında ya da dünkü görüşmelerde. Ve bir yandan da halkın da bir beklentisi var. Yani sizin de dediğiniz gibi Önder Apo'nun meclise gelip konuşması gündemi vardı. Ancak bırakın bu gündemin konuşulması, tartışılması, İmralı'nın İmralı'da devam eden bir tecrit var ve bu tecritin henüz yumuşamış olması bile söz konusu değil. Yani evet görüşmeler yapılıyor, heyetler gidip geliyor ama bu heyetler bile aslında iktidarın belirlediği süreçlerde belirlediği şekilde gidip gelebiliyor. Yani aslında ortada kalkmış olan bir, tamamı olarak kalkmış olan bir tecrit de yok. Bununla ilgili ne söylersiniz?
E tabi yani kilit buradaydı aslında. Önder Apo baş müzakereci olarak bu süreçte müzakere yürütmesi, Türk devletiyle görüşmelerde özgür yaşam koşullarının sağlanarak sağlıklı bir şekilde herkesle görüşebileceği bir ortamın yaratılması gerekiyordu. Verilen sözler buydu. Bunu kısa süre içerisinde yapacaklarını, aylar içerisinde, haftalar içerisinde adımlar atacağını, koşulları düzelteceklerini, gerekli yasal düzenlemeleri yapacaklarına yönelik sözleri var. Evet. Fakat buna yönelik attıkları bir adım yok. Sadece sözler. Çok söz ama iş yok. Sözler var, sözlerin içi boş. Sözler çok söylenmesine rağmen dikkat edilse artık bu sözlerin çok böyle Kale alınır, böyle güvenilecek, toplum içerisinde beklentilere cevap verecek bir durum yok. Çünkü Önder Apo ile hala istedikleri zaman görüştürür, istedikleri zaman görüştürmüyorlar. Hala Adalet Bakanı açıklama yapıyor, görüşmek istediklerinde görüştürüyoruz. Görüşmek istediklerinde ne demek? Baş müzakereci istediği zaman o görüşme isteyecek.
Evet.
O herkesle görüşme yapacak Önder Apo. İstedikleri gazetecileri, siyasetçileri, bu konuda araştırma yapan akademisyenleri, gerekli yasal düzenlemelerin yapılabilmesi için bu komisyon değil üç üç beş beş tümünün gidip parça parça ya da Önder Apo gidip bunlarla görüşme yapacak. Bunlar böyle düzenleme yapmaları gerekiyordu. Yaptılar mı? Yok. Koşullara bağlayan, gerekçelere ileri süren, sürekli olarak böyle zamana oyan, oyalayan bir süreç yaşadılar. Şimdi bu süreç ondan dolayı yani tam barış süreçleri çok öyle hızlı hemen sonuç alma gibi bir süreç. Çünkü çok ağır bir süreç, bir sorun. yüz yıllık kangren olmuş bir Kürt soykırımı sürecinin yeniden Kürt varlığının tanımlanması, Türkiye'nin ikinci yüzyılında asli unsur olarak Kürt halkının, Kürt Özgürlük Hareketi'nin de içinde olduğu güçlerin yeniden sistemle, mevcut demokratik cumhuriyetle bütünleşme süreci. Şimdi böyle bir süreç olacak mı, olmayacak mı? Demokratik bir cumhuriyette ikinci yüzyılda evrilecek mi, evrilmeyecek mi? Sorular buydu. E bunun için Önder Apo diyor biz bunun için gerekli olan ne üzerimize düşerse yapacağız. E şu anda karşı taraf yaptı mı? Dedi ya, hep söylenen bir söz. Kuş tek kanatlı uçmaz öyle. Evet. Her şeyde böyle yani böyle tek taraflı pedal gitmiyor yani sen pedalı döndürebilmen için pedalın çift taraflı dönebilmesi ve Türkiye devletinin ama açıklamalar ne? Dikkat edilirse oyalama devam ediyor. Numan Kurtulmuş'un açıklamaları hiç olumlu değildi.
Evet.
Ne diyor? Diyor ki biz kayıtsız şartsız bir şekilde bu süreç tüm silahlar bırakıldığını yasal güven, bu güvenlik güçleri tarafından e, görüldükten sonra işte tüm ona bağlı güçler hepsi K S D'de içinde yer alacak şekilde silahları bıraktıktan sonra yani böyle sanki teslim olunacak böyle bir süreç varmış algısı yaratılarak tabii böyle topyekun bir teslimiyet sonrasında biz yapacağız.
Evet. Özellikle Rojava nezdinde.
Yani böyle kim sen görüşme yapıyorsun, bu müzakere sürecidir. Müzakere süreci içerisinde gerekli karşılıklı adımlar atılır. Şimdi tabii karşılıklı adımlar, müzakere yaptığın güçlerin haklarını tanıyacaksın. Onlar demokratik, yasal düzenlemeler istiyor. Demokratik siyasetin yolunun açılmasını istiyor. E şimdi nasıl demokratik siyasete girecek bu silahlı güçler?
Şimdi yasal güvenceler verilmese, düzenlemeler yapılmasa, baş müzakereci Özgür Yaşar, umut hakkı ilkesi temelinde tüm onunla birlikte olan tüm esaret altında olanlar hakkında gerekli yasal güvenceler yapılmasa nasıl süreç yürüyecek?
Evet.
Tabii böyle çok sorulu olan, çok bilinmezlikler içerisine bırakılan ama tabii zorlu bir süreç. Şimdi hemen böyle düz yürüyecek, hiç engebesiz olacak, karşılıklı her şey yürüyecek diye bir süreç olmayacak. Herkes biliyor. Çok böyle sürekli bozmak isteyenler ya da devlet içerisinde norm dışı bir gücün olduğu, Devlet Bahçeli ve devlet içerisindeki bir gücün sürekli olarak bunu teşvik ettikleri, işte adım atılmasını, Önder Apo'nun umut hakkının e, uygulanması için e, gerekli düzenlemeler yapılmasını, e, kayyum düzenlemelerini tüm geri çekilip tekrardan göreve gelmeleri, bırakılma, yani bir sürü, hatta o barış grubunun e, ülkeye gelebilmesi için, dönüşünün olabilmesi için gerekli kanunların çıkartılması gerektiğini yönelik çok sözler var. Ama diğer ortak ne yapıyor? İktidarı elinde bulunduran aslında A K P'nin içerisinde Erdoğan saray içerisinde artık Hakan Fidan mı, bu klik çatışmaları da var içinde, Yaşar Güler, hangileri güçler. Şimdi bunlar böyle ya da bu rantçı bir kesim, savaştan yana olan bir kesim, norm dışı böyle savaşlan, yeni Osmanlıcılık oyunculuklarını yapan bir kesim itaatçı bunu devam ettirmek istiyor. Şimdi bundan dolayı bu görüşmeleri tıkatmışlar.
Evet.
İlerlemiyor. Oyalama var, badanaj var. Komisyon on üçüncü kere oturdu. Tamam. on üç kere içerisinde ne karar aldı? on üç keredir oturuluyor. Kaç aydır? İki buçuk. Hani ne dediler? Dediler ki Ekim ayıyla birlikte meclis açılır açılmaz biz gerekli yasal, hukuksal olarak adımlar atacağız. Gerekli kanunları çıkaracağız. Özgürlük yasaları ya da terörle mücadele yasaları gibi daha değişik yasalar, geri dönüş yasaları, belli yasaları hukuksal olarak bir reform temelinde yargı yasalarını düzenleyeceğiz. Ne yaptılar? Hala tartışılmamış. Diyor biz hala dinlemedeyiz. Bir iki sefer daha dinleyeceğiz ve bunları nasıl yürüteceklerine ilişkin böyle oyalayan, zamana yayan bir süreç var. Bu ne anlama geliyor? Türkiye devleti içerisindeki bir kesimin hala bu konuda böyle e, bu süreci yürütmede, süreç konusunda böyle ciddi olmadıkları, tamam belli koşullarda Önder Apo avukatları altı yıldan sonra gitti, belli bir yumuşama süreci, çatışmasızlık en azından şu anda belli oranda uygulanıyor. Hem medya savunma alanları içerisinde kısmi keşifler, belli alanda yine tacizler gibi olsa da yine e, Rojava'ya ilişkinde, Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik de Türkiye devletinin böyle kısmi bir çatışmasızlık, yine siyaset üzerinde böyle bir durum var. Yani tümden bir kara bir şey yapmamak gerekiyor. Ama çok cılız.
Bir yıl içerisinde yapılması gereken, hızlandırılması gereken Önder Apo en sonda yapılması gerekeni en başta yaptı. P K K'nın feshi dediler yaptı. Silahlı mücadele dedi yaptı. E, gerilla güçlerinin geri dönüşü, silahlı mücadele son verilmesi için demokratik toplum yasalarının tümünü yaptı. Yani yapması gerekenlerin tümünü yaptı. Şu anda her şey Türkiye devleti iktidarının adım atması. Toplum bunu bekliyor. Tüm kesimler bunu bekliyor. Ama buna rağmen hala açıklamalarda, Erdoğan açıklamalarında da tamam diyor biz birlik yapacağız, kardeşlik yapacağız. Hani kardeşlik yasaları? Neyle yapacaksın? Yani bu sözler artık toplumun karnını doyurmuyor. İpe un sererek, sürekli oyalayarak, geveleyerek, ellem kullem ederek, Osmanlı'da oyun çok denilerek saray oyunları, entrikaları olmaz. Kime yapacaksın?
Bununla beraber Rojava noktasındaki ısrarlarını da sürdürüyorlar. Yani tüm bu aslında onları bekleyen tehlikeye rağmen Erdoğan dünkü konuşmasında da Rojava'da herhangi bir statüye dejavu istemiyoruz söyleminde bulundu ve itirazlarını da sürdürdü Rojava noktasında. Rojava karşısındaki bu tutum sürecin ruhuyla çelişmiyor mu Heval Sercan, Heval Sefkan? Yani çünkü bir yandan e, barış için çabalanıyor ama Kürtlerin en büyük kazanımı olan e, binlerce e, gencin, kadının, çocuğun bedel ödediği Rojava'da hala bir ısrar var. E, bunu tabii e, farklı çıkarları da söz konusu ancak süreç de çok çelişen bir noktada değil mi?
Elbette yani sen Kürtlerle otur, barış iste. Bir de Kürtler anasını görmesin, Kürtler hiçbir hak kazanmasın, Kürtlerin hiçbir statüsü olmasın, Kürtler kendi kendisini yönetemesin, Kürtlerin hiçbir kimlik, dil, yani sözde diyor olacaktır kardeşlik, hiçbir şey statüsü olmasın. Ne anlama geliyor? Diyor ki biz yeniden biz Başur gibi Irak'ta yanlış yaptık, onlara bir statü verdik, bu sefer bir statüye fırsat vermeyeceğiz. Söylemek istediği bu. Yani diyor ki biz Irak'taki bu statü tamam, biz K D P ile diğerleriyle şu anda orada bir bölgesel yönetim var. Ona defakto ortaya çıktı ya da koşullar oldu. Ona fırsat verdik. Bu seferkine fırsat vermeyeceğiz anlamda. Aslında ona da vermeyeceğiz. Eğer bunları yenilgiye uğratırsak anlamı odur yani. Kürtlere diyor aman vermeyeceğiz. Kürtlerin hiçbir hakkını tanımayacağız. Bu nasıl kardeşlik? Hem Kürt'e kardeş, sonra da diyor ki biz sadece kuzeyde değil Türkiye hami olarak biz dört parçada Kürtlerin olduğu her yerde kardeşiz. Bu nasıl kardeşlik?
Bir yandan da işgal edeyim her yeri.
Ya bir yanda da diyor ki biz onlara aman tanımayacağız. Onlar teslim olacak, silahlarını bırakacak. E kime bırakacak? IŞİD'e, H T Ş'ye bırakacak. Ne yapacak onlara? Alevilere yaptığı, Durzilere yaptığı, kafa kesecek, tecavüz edecek, tüm halkın, tüm oradaki insanların yaşamını, her tarafı viran edecek. Buna koyun gibi o bıçağın altına yatsın.
Kim yatacak? Yani bu halk yatar mı? Rojava kahramanlık yaptı. Yıllarca e, savaşanlar dört parçada geldiler. Tüm dünyanın her tarafında geldiler orayı savunmak için. Rojava öyle halkların e, devrimidir. Halkların devrimi orada. Tüm insanlığın internasyonel devrimidir. Kadın devrimidir. Şimdi o devrimin için on beş bin tane şehit verildi. yirmi dört bin, yirmi beş bin insan gazi oldu. On binler, yüz binler aileler kendilerini orada veran oldu yerleri ama direndiler. Ve halklar adına DAEŞ'i yenilgiye uğrattılar.
Evet.
Şimdi DAEŞ'i yenilgiye uğratan yüz bin savunma gücü olan bir öz savunma gücü orada kendisini niye savunmasız bıraksın? Oradaki güç, Demokratik Suriye güçleri e, Suriye'nin birliğini savunuyor. Suriye'nin birliği nereden geçer? Diyor ki buradaki kardeşliği tanıyarak olur, statüyü tanıyarak olur. Ama birlik deniliyorsa birlik için ne gerekiyor? Şimdi Suriye'de, Şam'da nasıl bir düzen var? Hala şeriatçı, böyle tekçi bir bas rejimi gitti. Yeni sakallı bas ya da öyle H T Ş gibi sağcı bir bas geldi. E bu ne olacak? Bunlar hala diyor biz Kürtlerin haklarını diğerlerini sözde tanırken kendi yasalarında hiçbir kadın hakkı yok.
Evet.
Hiç kimsenin hiçbir hakkı yok. Sonradan da biz Kürtlerle, Kürtler eğer kabul etmeseler biz Türkiye devletiyle birlikte onlara yöneleceğiz. Onların yönelik her şeyi yapacağız. Bak Tişrin'de bombalıyorlar. Şu anda Şeyh Maksud Eşrefiye'nin otuz yerde diyor askeri noktalar oluşturarak gidiş gelişlerin tümünü engellemişler. Ne yapıyorlar? Suriye'nin bölgeleri arasında parçalıyorlar.
Evet.
Parçalayan kim? H T Ş. Kimin kafasıyla, kimin siyasetiyle? Türkiye devleti. Erdoğan talimat ver, Şara gider Halep'te toplar, hemen diyor ki orada baskı uygulayın. Burada halkı üzerinde şantaj yapın. Halkı rehin alarak. Halkı H T Ş, o zihniyet. H T Ş değil, değil orada. Halep'te valisi Suriye, e, Türkiye'nin Milli Suriye Ordusu olarak belirttiği o çeteler. Çeteler orada yoğun. O çetelerle Türkiye hemen orayı baskılayarak tüm böyle kafa tasçı, böyle eski e, IŞİD zihniyetinin, hatta IŞİD'lerin tümü orada e, çembere almışlar. Tehdit ediyorlar. Yani ondan dolayı burada bir şey var. Ne durumu var? Oradaki halka yönelik bir şantaj, bir tehdit durumu var. Şimdi bu ne anlama geliyor? Demek ki Rojava'ya yönelik bu tehdit tüm Kürt halkına doğru yöneliktir. Kuzey, kuzeye yöneliktir. Bu süreci bozmaya yöneliktir. Bu Türkiye hiçbir şey kazandırmaz.
Evet.
Yani bundan dolayı bu sürecin mutlak anlamda İlerlenmesi isteniyorsa Rojava'daki halkla, Rojava'daki statüyle görüşerek, çözerek, arabulucu olarak bu barış sürecini Suriye'ye de yayarak, Suriye'nin birliği ancak demokratik Kürtlerin birliğinden geçer ve Kuzeyde Önder Apo'nun başlattığı süreç budur diyor. Bunu da çözeriz.